Kuzey Yarımküre'nin en kuzeyindeki buzlar ülkesi. İsimleri zor telaffuz edilen yanardağları, sevecen insanları, eşsiz doğasıyla rüyalardan çıkmış bir ülke, İzlanda. Bir avuç nüfusu, bolca turisti, okyanusun ortasında izole yapısı ve jeotermal enerjisi sayesinde halkı gitgide zenginleşen bu ülke hakkında ilginç bilgileri sizler için derledik. Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde, Grönland'ın güneyinde kalan İzlanda, yüz üç bin kilometre karelik yüz ölçümüyle yaklaşık Bursa ilimiz kadar. Toplam üç yüz altmış bin kişilik nüfusu ile İzlanda, nüfus bakımından da İstanbul'un çoğu ilçesinden bile daha küçük. Ülke o kadar küçük ki insanlar bilmeden kendi akrabaları ile sevgili olmasın diye bir uygulama bile geliştirmişler. İzlanda'nın başkenti ve en büyük şehri Reykjavik, dünya üzerinde kutup noktasına en yakın başkent. Burası aynı zamanda ülke nüfusunun yarısından fazlasının yaşadığı dünya için önemli bir balıkçılık merkezi. Ülkenin tarihini kısaca özetlemek gerekirse, İzlanda'da ilk yerleşimler milattan sonra sekiz yüzlü yıllarda gerçekleşmiş. Ada bin iki yüzlerde Norveç hakimiyeti altına girmiş, ardından da Danimarka kontrolüne. İkinci Dünya Savaşı esnasında Danimarka Alman işgaline uğrayınca İzlandalılar bu durumu fırsat bilip bin dokuz yüz kırk dört yılında bağımsızlıklarını ilan etmişler. İzlanda halkının yüzde doksan üçü zamanında buraya göçüp gelen Norveçlilerden, kalan yüzde yedisi de yabancılardan oluşmakta. Ülke Kuzey Amerika'ya daha yakın olmasına rağmen Avrupa'nın kıta sahanlığında kaldığından ve kültürel olarak İskandinav sayıldığından Avrupa ülkeleri arasında yer alıyor. Ülkenin resmi dili olan İzlandaca çok zor bir dil. İzlanda anakaraya uzak bir ada devleti olduğundan diğer ülkelerle arasında kayda değer oranda kültür alışverişi gerçekleşmemiş, bunun sonucunda dile çok az yabancı sözcük girmiş. Ülkede aynı zamanda okullarda yabancı dil olarak Danca ve İngilizce de öğretiliyor. Ülkenin büyük çoğunluğu Hristiyanken genç nüfusta ateist ve pagan inançları hızla yayılmış durumda. Ülkede yirmi beş yaş altındakilerle yapılan bir ankette herhangi bir tanrının varlığına inananların oranı neredeyse yüzde sıfır.
İzlanda, dünyanın en güvenli ülkesi olarak bilindiği için silahlı kuvvetlere ihtiyaç duymamış. Bu ülkenin herhangi bir askeri gücü yok. Ordusu olmayıp da NATO'ya üye olan tek ülkedir İzlanda. Ayrıca polisler de silah taşımıyor bu ülkede. Bu arada İzlanda Avrupa Birliği üyesi değil. Para birimi olarak da İzlanda kronu kullanıyorlar. Fakat ülkenin büyük bir kısmında Euro da geçmekte. Norveç videomuzda Norveç'in diğer Avrupa ülkelerinden ortalama iki kat daha pahalı olduğunu söylemiştik hatırlarsanız. Ancak İzlanda Norveç'ten bile daha pahalı. Varın siz hayal edin bu ülkedeki pahalılığı. Ülkede ekonominin temelini balıkçılık oluşturuyor. İhraç ettikleri ürünlerin yüzde yetmişi balıkçılık üzerine. Ülkede tarım yok denecek kadar az. O yüzden mutfakları ağırlıklı olarak et ve balıktan oluşmakta. Çoğu gıda otoritesine göre dünyanın en lezzetli et ve balıklarına İzlanda'da ulaşabilirsiniz. İzlanda hükümeti iki bin on dokuz yılında insanı önceleyen mutluluk ekonomisine geçiş yaptı. Bu ekonomik modelde büyüme odaklı politikaların yerini aile dostu, çevre odaklı politikaların alması hedefleniyor. Vatandaşın beden ve ruh sağlığını ön plana çıkaran bu model mutluluk ekonomisi olarak tanımlanıyor. İzlanda yılda nüfusunun yaklaşık on katı kadar yabancı turiste ev sahipliği yapıyor. Ülke daha çok Avrupa ve Kuzey Amerika'dan turist çekiyor. İzlanda'yı turistler için en çekici kılan faktör ülkenin doğal zenginliği. Buna son yıllarda bir de Game of Thrones dizisinin turizmi eklenmiş durumda. Dizinin çekildiği kimi noktalara günübirlik turlar mevcut. Ülkede okuryazarlık oranı yüzde yüze yakın. Kişi başına basılan kitap ve dergi sayısı tüm Avrupa ülkelerinden daha yüksek. Devlet hem eğitime hem de her çocuğa ayrı önem veriyor. Çocuk hakları konusunda da ilk sıralarda yer alıyor İzlanda. Her çocuğun okul dışında sportif faaliyetlerde bulunması için çocuk başına beş yüz dolar ödeme yapıyor devlet. Bu sayede Avrupa'nın en sporcu ve sağlıklı toplumu olarak ilk sıradalar. on sekiz yaşından küçük her çocuk belli aralıklarla zorunlu anket doldurarak aileleriyle olan ilişkilerini devlete raporluyor. Tüm bu sebeplerden İzlanda gençliği Avrupa'nın en uyumlu gençliği olarak kabul ediliyor. Öte yandan İzlanda ileri bir demokrasi ülkesi. İlk beşte yer almıyor belki ama ilk beşin çok gerisinde de değil. Ülkenin kültürü özellikle kadın hakları konusunda ileri noktada. Ülkede ilk kadın milletvekili bin dokuz yüz yirmi iki yılında seçilmiş. bin dokuz yüz seksen yılında halk oyuyla dünyanın ilk kadın cumhurbaşkanı seçilmiş ve bin dokuz yüz doksan altı yılına dek görevde kalmış. iki bin dokuz yılında ise dünyanın ilk eşcinsel başbakanı yine bu ülkede seçilmiş. İzlanda'da soyadı kanunu yok. Daha doğrusu ülkede soyadı diye bir şey yok. Çocuklar baba isimleriyle anılıyorlar. İstenirse anne adı da kullanılabiliyor.
Bu ülkede çocuklara anne ve babaları kendi kafalarına göre isim koyamıyor. Eğer İzlanda'da daha önceden kullanılmamış bir ismi çocuğunuza vermek istiyorsanız bu isim İzlanda'da isimlendirme komitesinin onayından geçmek zorunda. Kulağa komik geliyor ama böyle bir komite var ülkede. Kültürün korunması açısından ve çocuklara saçma isimler koyup çocuklara hayatın dar edilmemesi açısından önemliymiş. Toplu taşıma ağının çok zayıf olduğu ülkede demiryolu ise hiç yok. İnsanlar ulaşımı genelde kendi kişisel araçlarıyla sağlıyor. Turistik olarak gidenler de ya araç kiralıyor ya da otostopla ulaşım sağlıyor. Ayrıca ülkede birçok kişinin kişisel küçük uçağı var. Bu yüzden birçok yerde ufak uçak pistleri görebilirsiniz. Gelelim ülkenin muhteşem, aklınızı başınızdan alacak, bir kerecik bile olsa dünya gözüyle muhakkak görmeniz gereken doğasına. Ülkede iki yüz kadar yanardağ bulunmakta ve önemli bir kısmı patlamaya hazır durumda. Yanardağlar çevresindeki topraklar çok verimli. Hatta dünyanın çoğu yerinde yanardağların çevresine tehlikeli olmasına rağmen insanların yerleşmiş olmasının nedeni de bu. Çünkü yanardağdan çıkan lav birçok toprak katmanından geçerek bolca mineral içerir. Burada da çok verimli topraklar var. Fakat ülkede soğuk bir iklim hakim olduğu için bu çok verimli olan toprak kışın donar, yazın da eriyip çamura döner. Bu yüzden doğru düzgün bir bitki örtüsü, ağaç yoktur bu ülkede. Tundra iklimi denir buna da. Bu kadar çok volkanik dağa sahip olmasının sonucu olarak sayısız sıcak su kaynağı bulunuyor ülkede. Bu sıcak su kaynakları sayesinde ülkedeki yolların büyük bir kısmı ısıtmalıdır. Yani yolların altından sıcak su boruları geçer ve böylece kış mevsiminde yollar buz tutmaz. Bu küçük adada on bine yakın şelale var. Hem bu şelalelerden hem de yeraltı kaynaklarından ülkenin elektriğinin yüzde yüzü elde ediliyor. Üstelik tamamen doğal yollarla, kömür santralleri gibi kaynaklar kullanılmadan. Bu sayede de dünyanın en temiz havasına ve en ucuz elektriğine sahipler. O E C D verilerine göre en az sera gazı salınımı olan ülke unvanına sahip İzlanda. Yani kısacası bu ülkenin havası, suyu, doğası her şeyi tertemiz. Ülke kış mevsimlerinde biraz soğuk ama abartılacak derecede değil. Çünkü Gulf Stream akıntısı bu ülkeyi ısıtmakta. Bundan dolayı da yerleşim hep kıyılardadır. Ülkenin iç kısmı buzullarla kaplıdır.
Ülkede kışın ortalama sıcaklık eksi on beş derece civarlarında. Elbette soğuk. Fakat aynı enlemde bulunan Yakutistan'ın her kış en az eksi kırk beş derece soğuğu ile karşılaştırınca gayet de sıcak. Dünyada hem bu kadar soğuğun hem de sıcağın aynı ortamda bulunabildiği tek yerdir İzlanda. Ülkede hem yanardağ mevcut, altı kaynıyor, hem de üzeri buzullarla kaplı. Hem ateş hem buz ikisi de bir arada. Ülkede uzun yaz günlerinde güneş gece yarısına doğru ancak batarken üç saat sonra yeniden doğuyor. Bu üç saatlik zaman zarfında da hava tamamen kararmıyor. Bu nedenle bazı İzlandalılar ülkelerine gece yarısı güneşi diyarı diyorlar. Tabii kışın da bu durum tam tersi. Günde üç saatlik bir gündüz oluyor sadece. İzlanda dünyada nüfusuna oranla antidepresan kullanımında en üst basamağı oynamakta. Nedeni ise kutuplara yakın olduğu için aylarca süren bu uzun geceler. Güneş görememenin verdiği bunalım dışında dünyanın en mutlu ülkelerinden biri burası. İzlanda, iki bin on sekiz yılı Küresel Barış Endeksi verilerine göre de dünyanın en huzurlu yeri olarak tescillenmiş. İzlanda'dan bahsedip de o meşhur gayzerlerine değinmemek olmaz tabi. Yeraltı sularının magmaya dokunması veya çok yakınından geçmesi sonucunda ısınmasıyla oluşan irili ufaklı birçok gayzer var burada. Bunlardan en büyük ve en meşhur olan The Great Geyser her beş dakikada bir yaklaşık kırk metre yüksekliğinde su fışkırtmakta. Ayrıca bin dokuz yüz kırk üçten beri evlerde kullanılan jeotermal enerji bu bölgeden gelmektedir. Ülkeye özgü bu tatlı mı tatlı puffin kuşları da yolunuz olur da bir gün İzlanda'ya düşerse muhakkak görmeniz gerekenler arasında olsun. Mavinin içinde sonsuza gidiyormuş izlenimi veren yolları vardır İzlanda'nın. Dünyanın en ucundaymışsınız hissi yaşatan okyanusa bakan kayalıkları, donmuş şelaleleri, haşmetli volkanları, kapkara kumsalları, yemyeşil dağları ve vadileri bölen zarif ırmakları. Cennetten bir parça, benzersiz bir ada olan İzlanda ile ilgili fikirlerinizi sizler de yorumlarda bizimle paylaşmayı ve videoyu beğenerek kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Önümüzdeki videolarda başka bir ülkede görüşmek üzere. Hoşça kalın.